ÇİN'DEKİ Sihirli Dağ'ın hikayesi. Çin'in yemyeşil vadileri ve görkemli nehirleriyle ünlü bir bölgesinde, gökyüzüne doğru yükselen gizemli bir dağ vardı. Bu dağ, Sihirli Dağ derlerdi. Efsaneye göre, bu dağın zirvesinde, dilekleri gerçekleştiren sihirli bir inci saklıydı. Yıllar önce, bu dağın eteklerinde yaşayan Li adında genç bir adam vardı. Li, köyündeki en cesur ve en iyi kalpli insandı. Bir gün, köyünü kasıp kavuran korkunç bir kuraklık başladı. Tarlalar kurudu, nehirler çekildi ve insanlar açlıkla karşı karşıya kaldı. Li, köyünü kurtarmak için sihirli dağa tırmanmaya karar verdi. Köylüler onu durdurmaya çalıştı, çünkü dağın tehlikeli ve bilinmez olduğunu söylüyorlardı. Ancak Li kararlıydı ve yola çıktı. Zorlu bir yolculuğun ardından Li, sihirli dağın zirvesine ulaştı. Orada parıldayan sihirli inciyi buldu. İnciyi eline aldığında içinden bir ses duydu, dileğini dile. Li, köyü için zenginlik veya şöhret dilemek yerine, köyüme yağmur yağsın ve tarlalarımız yeniden yeşersin dedi. İnci, Li'nin dileğini hemen kabul etti ve gökyüzü karardı. Şiddetli bir yağmur başladı ve kurak topraklara hayat verdi. Li, inciyi alarak köyüne döndü. Köylüler, yağmuru ve Li'nin kahramanlığını sevinçle karşıladı. Li, inciyi köyün ortasına dikti ve o günden sonra köyde bolluk ve bereket hüküm sürdü. Sihirli Dağ'ın hikayesi, nesilden nesile aktarıldı. Li'nin köyüne getirdiği bereket, zamanla tüm bölgeye yayıldı. Kuraklık sona erdi, tarlalar yeniden yeşerdi ve insanlar refah içinde yaşamaya başladı. Li, köyünün kahramanı olarak saygı gördü ve bilge bir lider olarak kabul edildi. Ancak, sihirli incinin gücü sadece bolluk ve bereket getirmekle sınırlı değildi. İnci, aynı zamanda insanların kalplerini de değiştiriyordu. Köydeki insanlar, Li'nin iyiliği ve fedakarlığı sayesinde daha merhametli, daha paylaşımcı ve daha yardımsever hale geldiler. Yıllar geçti ve Li yaşlandı. Bir gün, köyün gençleri Li'ye gelerek, "Bilgeli, sihirli incinin gücü sonsuza kadar sürecek mi?" diye sordular. Li gülümsedi ve onlara, sihirli incinin gücü, insanların kalplerinde saklıdır. Eğer kalpleriniz iyilikle ve sevgiyle dolu olursa, bu güç sonsuza kadar devam eder, dedi. Li'nin ölümünden sonra, köylüler onun sözlerini asla unutmadılar. Sihirli inciyi korudular ve iyiliklerini nesilden nesile aktardılar. Sihirli Dağ'ın hikayesi, sadece bir efsane değil, aynı zamanda bir yaşam felsefesi haline geldi. Zamanla Sihirli Dağ'ın eteklerinde yaşayan insanlar, Li'nin öğretileri sayesinde barış içinde ve uyum içinde yaşadılar.
Onlar, sihirli incinin gerçek gücünün, insanların kalplerindeki iyilik olduğunu anladılar. Ve böylece Sihirli Dağ'ın hikayesi, sonsuza kadar anlatılmaya devam etti. Bu hikaye, insanlara cesaretin, iyiliğin ve fedakarlığın gücünü hatırlattı. Sihirli incinin ışığı, insanların kalplerinde parlamaya devam etti ve dünya, Li'nin mirası sayesinde daha iyi bir yer haline geldi. Bu hikaye, cesaretin, iyiliğin ve fedakarlığın gücünü anlatır. Li gibi, biz de zorluklarla karşılaştığımızda umudumuzu kaybetmemeli ve başkaları için en iyisini dilemeliyiz. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır. Her zaman Allah'a dua ederek, sevgiyle ve inançla yol almalıyız. Çünkü her şeyin sahibi sadece Allah'tır.